Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma iş yerinde çalışan arkadaşların birbirlerine olan yakınlıklarını sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayı genelde iş yeri sahipleri yaptırıyor ki içeride daha verimli olunabilmesi için. Buraya isimler, doğum tarihleri ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Altına da bütün personelin isimlerini yazın ve bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp ofisinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için olan yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.